Kıymetli makine teknisyeni takipçilerim, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Jack dikiş makinesinin makas korve ayarı veyahut da makas eksantrik ayarı dediğimiz ayarı yapmaya çalışacağız. 246. videomuz bununla ilgili olacaktır. A5E diye geçiyor bu makinenin modeli. Buna benzer diğer makineler de vardır muhakkak. Yuki, Jack, A5'ler, A7'ler, buna benzer. Eğer ki makinenin kafasını şöyle kaldırdığımızda bakarsınız, şu an tarif edeceğim yerler birbirine benziyorsa onların da ayarı aynıdır. Kıymetli arkadaşlar, bu 246. videomuz dediğim gibi. Diğer videolarımızı da ana sayfamızda videolar bölümünü tıkladığınızda hepsine ulaşabilirsiniz. Bakın bu hortumlar çağınızı besleyen hortumlar. Yağ deposundan gelip çağınıza yağ taşıyan hortumlar. O anlatacağım bölüm biraz arka kısımda olduğu için kamerayı en iyi açısını bulmaya çalışıyorum. Şu anda telefon olduğu için öyle dar yere de girmiyor. Şöyle bu hortumların arka kısmında. Şöyle arka kısımda, evet, şöyle biraz daha iyi bir açı yakaladık. Biraz da yakınlaştıralım. Şöyle baktığımız zaman evet, bu alt kısımdan sanırım yok, oradan gözükmüyor. Şu taraftan en ideali buradan göstermek. Bakın şu parmağımla gösterdiğim nokta var ya, onun duruş şekli. Şöyle tornavidanın ucuyla şu an dokunduğum yer, tornavidanın ucuyla gösterdiğim bölüm. Oraya dikkatlice bakın. Siz yaparken kendi makinenizin de o kısmına bakarsanız bakın yarım daire şeklinde bir parçası var. Alyan vidanın tam onun ucuna zaten denk geliyor. Onu genelde orası kayıyor. Kaydığı zaman işi kestikten sonra makası, hani işi makası ipi kestikten sonra yeni işe başlarken ya iğne kırıyor veyahut da bir hata kodu gösterir. Makine takılı kalır. Bakın şurada bir nokta işareti var. Bir de burada mavi nokta var. Normalde ipi kestikten sonra şurada yaklaşık olarak 2 santim bir aşağıda kalır. Şu mavi nokta. Şimdi mavi noktayı yan yana getirdiğimiz zaman, o diğer işaretle yan yana getirdiğiniz zaman bakın buradaki korvenin durumunu şimdi görelim. Korveyi şöyle alt kısımdan göstermeye çalışayım. Biraz da yakınlaştırdığımız zaman bulanık oluyor telefon kamerası. Şöyle bakın, orada alyan vida var. O alyan vida, iki tane alyan vida var orada. Bir tanesi şu an o noktaları yan yana getirdiğiniz zaman yarım daire ucunda olan alyan vida tam sizde doğru dönük olur. Bakın o yarım daire dediğimde size göre sağ tarafınızda, şu an makineyi kaldırdığınız zaman size göre sağ tarafınızda, o alyanlı vida da sol tarafta oluyor.
Alyanlı vida bakın tam şeyin ucuna denk geliyor. O yarım dairenin ucuna denk geliyor. O tam olarak karşıda sizinle aynı noktada olması lazım. Kasnaktaki noktayı yan yana getirdiğiniz zaman iki noktayı, orası da o şekilde olacak ve çağınıza geldiğimiz zaman kimimiz komple diyoruz, kimimiz çağınız diyoruz. Bakın orada da çağınızda 3 tane vida vardır. Gömülü olan vidalar değil. Şöyle dışarıda olan vida bakın. O da aynı noktada, aynı hizada olması lazım. Bu alyanlı vida ile aynı hizada olduğu zaman ayarı zaten otomatikmen düzgün olmuş olur, takılmamış olur. Eğer anlattığım şekilde siz de videoyu durdurarak, izleyerek bu şekilde kendi makinenizi ayarlarsanız, bu konuma getirirseniz böylece siz de makinenizi ayarlamış olursunuz. Bakın zaman zaman ben de unuttuğum zaman kendi videolarımı açıyorum. Aynen şu an yayınladığım videoyu takılırsam böyle bir şeyde kendim izleyerek kendim de çözüyorum. Çünkü şu anda bu sağlam bir makine, hani düzgün çalışan bir makine üzerinden tarif ediyorum olması gereken şeyi. Alyan vidası gösterdiğim yerde iki tane alyan vidası vardır. Önce birini gevşetirsiniz. Ondan sonra bu dediğim öndeki vidadan ayarlarsınız. Yarım dairenin ucunda olan alyan vidasından ayarlarsınız. Ve bu yandaki o araya giren parça ise onu da bakın şu şekildeyken ayarlamanız lazım. Onun da oraya çarpmaması lazım. Bakın şu göstermeye çalıştığım şey de makasın motoru, elektronik motoru. Makası devreye geçiren elektronik motor. Şöyle bu arkadaki şu gösterdiğim pimi oraya hareket ettiriyor. Şuradan bastığımız zaman bakın şöyle bastırdığımız zaman o yarım dairenin içine geçer. O kor ve ayarını tamamlamış olur. Orası karanlıkta kaldığı için tam olarak net gözükmüyor ama siz kendi makinenizde denediğiniz zaman anlarsınız demek istediğimi. Eğer ki bu hareketi yapıyorsa zaten işlev doğrudur. Bakın şuradan baktığımız zaman o tam olarak yarım dairenin hemen altından geçiyor oraya. Bir pim gibi yerine geçiyor. Şu hareket yapılırsa iğne yukarıdayken, horuz da yukarıdayken böylece aksama olmaz. Herhangi bir takılma olmaz. Tabi şurası 2 santim dediğim gibi aşağıda olacak. Şu 2 santim aşağıda olduğu zaman mavi nokta şu anda bıçağın kesme işlemi yapılır. Milimlik ayar yapmak isterseniz de dediğim gibi az önceki konuma getirirsiniz. Ama şu haldeyken makas kesme işlemini yaptıktan sonra makinenin duruş şekli budur. Zikzak atıp işi bitirdikten sonra makinenin duruş şekli öyle.
Bakın horuz tam yukarıda şu anda. İğne de yaklaşık olarak 1 santim iğne borcun altında. Yukarıdan aşağı inerken bakın yaklaşık olarak 1 santim orada. Kıymetli arkadaşlar, mümkün olduğu kadar bu tür faydalı videoları yayınlamaya devam ediyorum. Sizler de bu videoları beğeniyorsanız beğeni butonuna basalım ve kanalımızı takip edelim, takip ettirelim. Arkadaşlarımıza da tavsiye edelim. Herkes faydalansın bu bilgilerden. Herkese kolay gelsin, hayırlı işler, bereketli kazançlar diliyorum.